Sayın Başkan, son dakikada gidiyoruz. Yerel seçimlere geçmek istiyorum, birkaç soru. Yerel seçimlere giderken işte Kınık'tır, Bergama'dır, Aliağa'dır, Bayındır'dır, Menemen, Urla, Kiraz. Buralar Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil. Özel buralara, bu ilçelerde özel bir çalışmanız olacak mı? Nasıl bir stratejiyle yol alacaksınız? Çok da az bir zaman kaldı aslında.
Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil dediğiniz belli ilçelerimiz vardı. Belli ilçelerimiz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinden zorla alınan yerler. Bir öncekine çalınmış demiştim ama AKP'li mevkidaşım çok bozulmuştu çalınmış lafına. Valla bir yerde 12 meclis üyesi, bir yerde 18 meclis üyesi vatandaşın seçtiği yerde meclis üyelerini çeşitli çıkar ilişkileriyle başka partiye devşirip oradan belediye başkanlığı devşirmeye çalışmak hırsızlıktır. Yani bunun çalmak deyiminin dışında başka bir deyimle ifade edilemez. Vatandaşın oylarının, vatandaşın isteğinin böyle kötüye kullanımıdır. Eğer bir yerde bir yanlışlık varsa tekrar sandık kurarsınız. Vatandaşın tercihi sizseniz siz olursunuz. Yani bir AKP'li belediye tarafından yönetilmek istiyorsa vatandaş öyle olur. Ama yo, açık ara Cumhuriyet Halk Partili bir belediye tarafından yönetilmek istenmiş. Şu anki sonuçlarını da görüyoruz. Menemen seçim sonuçlarına bakalım. Bu demin aç tavuk demiştim. Menemen'de öyle mi görmüşler? Seçim sonucunda kendilerini önde mi görmüşler? Peki Menemen nasıl bir AKP'li belediye haline gelmiş? Ya bu ayak oyunlarıyla yapılabilecek şeyler belli. Ha, bizim geride olduğumuz iki ilçenin bir tanesinde biz yerel iktidardayız, Kemalpaşa, bir tanesi Kiraz, biz değil onlar iktidardalar. Bu ilçelerimizde dahil olmak üzere çalışmalar sürecek. Aynı başarıyı, bugüne kadar olduğu yereldeki başarıyı sürdürmeye çalışacağımız, onun da üstüne koymaya çalışacağımız bir şey. Ama bir daha söyleyeyim, arkadaşların anlamadığı şey şu. Biz bu seçimde buralarda önde değiliz. Bir önceki seçimde de eze eze öndeydik. Ondan bir önceki seçimde de eze eze öndeydik. Ondan bir önceki seçimde de eze eze öndeydik. Biz 20-30 yıldır bu ilde onlardan eze eze öndeyiz. Artık kafalarına net olarak yazmaları gereken bir şey. Sanki bir seçimde yanlışlıkla biz bu kadar belediye almışız, bu sefer geri alacaklarmış falan. Bilmiyor olabilirler belki. Biz 2004'ten bu yana neredeyse bütün belediyelerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak öndeyiz. Onların da bugüne kadar daha 3-5 belediye alabildikleri yok. Kuruldukları günden bugüne ki 20 küsür yıldır partileri var. Daha 3-5 belediye görmüş değiller. Böyle büyük bir hevesle 20 belediye alacağız falan. Bir hele 5-6 belediye alsınlar, sonra 20'yi düşünürler.